Sabah altı suları. Henüz güneş doğmamış. Şehir sessiz. Ama tam da bu saatlerde binlerce insan hiç beklemediği bir anda yere yığılıyor. Kalp krizi, felç. Sadece birkaç dakika içerisinde hayat bambaşka bir yöne savrulabiliyor. Biliyor muydunuz? Tüm kalp krizlerinin yaklaşık yüzde ellisi sabah altı ile on iki saatler arasında gerçekleşiyor. Ve bu sessiz saatlerde vücut aslında en kırılgan döneminden geçiyor. Kortizol ve adrenalin seviyesi sabah zirve yapar. Bu da kanın daha kolay pıhtılaşmasına yol açar. Eğer damarlarınızda fark etmediğiniz bir tıkanıklık varsa işte o anda felaket kaçınılmaz olabilir. Ama bugün sizlere bu riski doğal yollarla azaltmanın etkili ve güvenli bir yolundan bahsedeceğim. Yan etkisiz, ilaçsız, tamamen doğanın kalbinden gelen bir çözüm. Hazırsanız başlayalım. Kalp krizi ya da felç genellikle aniden olur ama ardından süreç yıllar boyunca sessizce ilerler. Damarlarımızın içinde fark etmediğimiz iltihaplar oluşur. Zamanla bu bölgelerde yağ, kalsiyum ve bağ dokusu birikir ve plak denilen tıkaçlar meydana gelir. Bu plaklar bazen hiç belirti vermeden yıllarca orada kalabilir. Ama bir gün stres, tansiyon ya da yüksek kortizol gibi nedenlerle bu plak yırtılır ve kan hemen orayı pıhtıyla kapatmak ister. İşte o anda damar tıkanır, kalp kası beslenemez ve kalp krizi gerçekleşir. İşte bu yüzden damar sağlığını korumak belki de hayatımızın en önemli yatırımıdır. Aspirin. Uzun yıllar boyunca doktorlar kalp hastalıklarına karşı düşük doz aspirin önerdi. Aspirin kanı incelterek pıhtı oluşumunu azaltır. Ama zamanla araştırmalar gösterdi ki aspirinin mide kanaması, iç organlarda kanama ve başka yan etkilerine neden olabileceği ortaya çıktı. Tabii ki bu herkeste gerçekleşmeyebilir. Yani herkese uygun bir çözüm değil. Peki aynı etkiyi doğal yollarla sağlayan bir madde olsaydı, üstelik sadece pıhtılaşmayı azaltmakla kalmasa, damarları iltihaptan temizlese, plak oluşumunu durdursa ve vücudu onarsa, peki bu ne? Birazdan aktaracağız ama onun öncesinde aspirin kana ne yapar? Bilimsel ve etkileyici bir anlatımla sizlere bu detayda vermek istiyoruz. Arkasından merak ettiğiniz sorunun cevabını vereceğiz. Aspirin, hemen hemen herkesin evinde bulunan, basit bir ağrı kesici gibi görünen bu küçük ilaç aslında damar sağlığı açısından çok daha fazlasını yapmakta. Peki nasıl? Vücudumuzda bir damar zedelendiğinde ya da kesildiğinde kanamayı durdurmak için devreye giren özel hücreler vardır. Trombositler. Trombositler hasarlı bölgeye toplanarak birbirine yapışır ve pıhtı oluşturur. Bu aslında vücudun hayatta kalma refleksidir. Ama sorun şurada başlıyor.
Eğer damarlarınızın içinde iltihaplanma varsa, bu trombositler yanlış bir alarm alabilir. Hiçbir hasar olmadan bile damarların içinde birikmeye başlar ve sonunda bir kan pıhtısı oluşur. Bu pıhtı kalbinize ya da beyninize giden damarı tıkadığında sonuç kalp krizi ya da felç olabilir. İşte tam da burada aspirin devreye girer. Aspirinin etkisi kanı incelten sessiz güç dedik. Peki neden? Aspirin tıpta asetil salisilik asit olarak bilinir ve en önemli etkisi trombositlerin birbirine yapışmasını engellemesidir. Nasıl mı? Trombositlerin yapışmasını sağlayan bir enzim vardır. C O X bir. Bu enzim tromboksan A iki adlı bir madde üretir. Tromboksan A iki, trombositlere birleşin ve pıhtı oluşturun talimatını verir. Aspirin ise bu enzimi kalıcı olarak inhibe eder. Yani trombositlere gelen o yapış talimatı engellenmiş olur. Peki sonuç? Kan pıhtı oluşturmadan daha rahat akar. Damarlar tıkanma riskinden korunur. Bu nedenle özellikle kalp krizi veya felç riski taşıyan hastalara düşük dozda aspirin kullanımı önerilmektedir. Ama her şey bu kadar basit mi? Tabii ki hayır. Aspirin kanı incelttiği için yalnızca damar tıkanıklığı değil, kanamayı da artırabilir. Mide, bağırsak veya beyin gibi hassas bölgelerde bu kanamalar ciddi hayati risk oluşturabilir. Bazı kişilerde mide astarını tahriş ederek ülser ve iç kanama gibi sorunlara yol açabilir. Bu nedenle aspirin kullanımı herkese uygun değildir ve mutlaka bir doktor gözetiminde olmalı. Özetle, aspirin trombositlerin yapışmasını engelleyerek kanı inceltir. Bu etki kalp krizi ve felç riskini azaltır. Ancak aynı zamanda iç kanama riskini de artırabilir. Bu yüzden koruyucu aspirin kullanımı doktor önerisi olmadan yapılmamalı. Ve şimdi merak ettiğiniz sorunun cevabı. Morina karaciğeri yağının gücünü aktaracağız. Soğuk kuzey denizlerinde yaşayan morina balığının karaciğerinden elde edilen bu yağ, binlerce yıldır geleneksel halklar tarafından tüketilmekte. Ama modern bilim son yıllarda bu yağın olağanüstü etkilerini daha yakından anlamaya başladı. Morina karaciğer yağı bol miktarda E P A içermektedir. E P A omega üç yağ asitlerinden biridir ve doğal bir kan incelticidir. Yani aspirin gibi çalışır ama mideyi tahriş etmez. İç kanama riski yoktur. E P A sadece kanı inceltmekle kalmaz. Aynı zamanda damar duvarlarındaki iltihabı azaltır. İltihap, damar sertliğinin ve plak oluşmasının en büyük nedeni. E P A bu iltihabı kontrol altına alır, plakları kararlı hale getirir ve yırtılmalarını önler. Yani sadece hastalığı geciktirmez, önler.
Evet, vitamin A ve D'nin mucizesini de sizlere aktarmak istiyoruz. Morina karaciğer yağının farkı sadece E P A ile sınırlı değil. Bu yağ aynı zamanda A vitamini ve D vitamini içermektedir. Üstelik bu vitaminler sentetik değil, doğal ve aktif formlardır. A vitamini özellikle retinol formu damarların iç yüzeyindeki hücreleri yeniler. Zarar gören damar duvarları A vitamini sayesinde daha hızlı iyileşir. İltihapla savaşır, bağışıklık sistemini güçlendirir. D vitamini ise bambaşka bir rol oynar. Damarları esnek tutar, sertleşmeyi önler. Ayrıca nitrik oksit üretimini artırarak kan akışını kolaylaştırır. Böylece damarlar rahatlar, tansiyon düşer, kalp daha az yorulur. Bir çalışmada binden fazla madde arasında damar içi hasarı en iyi önleyen bileşenin D vitamini olduğu ortaya çıkmıştır. Bu tek başına bile yeterince etkileyici. Peki bu yağı nasıl kullanmalıyız, günlük kullanım ve önerileri nelerdir derseniz bunu da şöyle açıklamak istiyoruz sizlere. Morina karaciğer yağı genellikle sıvı veya kapsül formunda satılır. Sıvı formda günde bir tatlı kaşığı, kapsül formunda ise ürünün dozuna göre bir iki kapsül yeterli. Ama dikkat! Piyasada birçok kalitesiz ürün bulunmakta. Alacağınız ürünün ağır metallerden arındırılmış, saf ve soğuk pres yöntemiyle üretilmiş olmasına dikkat edin. Fermente yani fermente edilmiş morina karaciğer yağı tercih ederseniz biyoyararlanımı daha yüksek olur. Her gün düzenli olarak tüketildiğinde damar sağlığınız için sessiz ama güçlü bir koruma sağlar. Evet, bugün sağlıklısınız, kalbiniz normal atıyor ama ya yarın ya sabah uyandığınızda damarlarınız sessiz bir isyan başlatırsa bu riski yaşamayı seçmek mümkün. Ama önlem almak, doğanın sunduğu bu fırsatı değerlendirmek çok daha akıllıca değil mi? Unutmayın, kalp krizleri genellikle belirti vermez ama siz ona karşı hazırlıklı olabilirsiniz. Morina karaciğer yağı, kalbinizin, damarlarınızın ve sağlıklı bir geleceğin dostu. Doğadan gelen gerçek bir koruyucu. Evet, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız videomuzu beğenerek daha fazla kişiye ulaşmamıza destek olabilirsiniz. Sağlığınızı önemseyin, kendinize iyi bakın. Ama yine de kullanırken bir doktor tavsiyesi almayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz.